Türkiye ve Suriye arasında resmi ilk temas. Bakan Akar ve MİT Başkanı Fidan Rusya'da. Gazprom Başkanı Rusya'nın Türkiye'de gaz merkezi projesini başlattığını söyledi. Türkiye-Azerbaycan arasında yakıt pilli mini İHA anlaşması imzalandı. Yunanistan'dan Piri Reis'e karşı hamle. Ankara, Ege'nin dibindeki dengeleri değiştiremeyecek. A B D merkezli düşünce kuruluşu Atlantic Council'den Erdoğan itirafı. Güney Kıbrıs, Sırbistan ve B A E ile ikili savunma anlaşmaları imzaladı. Azerbaycan Fransa'ya nota verdi. Başlıklarından derledik. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan Moskova'da temaslarda bulundu. Akar burada Suriye Savunma Bakanı ile görüştü. Bakan Akar, beraberindeki Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'la Esenboğa Havalimanı'ndan Rusya'ya hareket etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve Suriye Savunma Bakanı Ali Mahmut Abbas'la iki ülkenin istihbarat başkanlarıyla Moskova'da bir araya geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre toplantıda Suriye krizi, mülteci sorunu ve Suriye topraklarında bulunan tüm terör örgütleriyle ortak mücadele çabaları ele alındı. Yapıcı havada geçen toplantı sonucunda Suriye'de ve bir bütün olarak bölgede istikrarın temin edilmesi ve sürdürülmesi için üçlü formattaki toplantıların devamı konusunda mutabık kalındı. Rus enerji şirketi Gazprom'un başkanı Alexey Miller, yeni yıl öncesi düzenlenen bir konferans görüşmesinde Rusya ve Türkiye'nin Türkiye'de bir gaz merkezi oluşturma projesi üzerinde çalışmaya başladığını söyledi. Rusya'nın Türk akımı ve Mavi Akım açık deniz boru hatlarının şu anda istikrarlı bir şekilde çalıştığını belirtti. Şimdi de Türkiye ile bu ülkede bir gaz merkezi projesi üzerinde çalışmaya başladık. Bu karar iki devletin liderleri düzeyinde alındı ve pratikte uygulamaya başladık bile, dedi. Miller, gaz merkezinin doğal gaz piyasasında şeffaf ve adil fiyatlandırma sağlayacağını vurguladı. Miller, Gazprom'un iki bin yirmi iki faaliyetlerine ilişkin yaptığı açıklamada şirketin bu yıl dört yüz on iki nokta altı milyar metreküp doğal gaz üreteceğini kaydetti. Şirketin bağımsız devlet topluluğu dışı ülkelere bu yıl yüz nokta dokuz milyar metreküp doğal gaz ihraç edeceğini belirten Miller, küresel doğal gaz talebinin ise bu yıl itibariyle altmış beş milyar metreküp gerilediğini ifade etti. Söz konusu düşüşün elli beş milyar metreküple ağırlıklı olarak yirmi yedi Avrupa ülkesinde yaşandığına işaret eden Miller, iki bin yirmi ikinin oldukça zorlu bir yıl olduğunu belirtmek isterim. Enerji piyasalarında tam anlamıyla topyekün değişimler yaşandı, dedi. Lentatek, Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı Bilimsel Araştırma Enstitüsü ile imzaladığı işbirliği kapsamında savunma ve güvenlik alanlarında ortak projeler geliştirmek üzere el sıkıştı. Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı Bilimsel Araştırma Enstitüsü ve Lentatek Havacılık Uzay ve Teknoloji A Ş yirmi yedi Aralık'ta Bakü'de imzaladıkları işbirliği anlaşması kapsamında yakıt piliyle çalışan mini İHA dahil yakıt pili teknolojileri ve dijital askeri sağlık çözümleri başta olmak üzere savunma ve güvenlik alanında öz kaynaklarla ortak araştırma geliştirme çalışmaları için anlaşmaya vardı. Aynı zamanda Lentatek'in ana uzmanlık alanlarından hidrojen ve yakıt pili teknolojileriyle insansız hava sistemleri konularındaki yetkinliklerini Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı Bilimsel Araştırma Enstitüsü ile birlikte geliştireceği çalışmaları aktararak yakıt pilli mini insansız hava aracı geliştirilmesi için Ar-Ge çalışmaları yapılması hedefleniyor. İşbirliği anlaşması sayesinde projelerin her iki ülkenin mühendislerinin ortak çalışmalarıyla hayata geçirilmesi planlanıyor. Lentatek, geliştirdiği dijital askeri sağlık çözümleriyle çatışma ortamında görevli askeri personelden gelen tüm sağlık parametrelerini, bu kişilerin sağlık durumlarını ve takip aktivitelerini elektronik iletişim kullanarak bir yerden diğerine doğru ve güvenli şekilde aktarılmasını sağlıyor. Lentatek bu yeteneğiyle ilk kez uluslararası düzeyde bir işbirliğine adım atmış oldu. C N N International'ın Yunanca edisyonu, C N N Yunanistan, Atina'nın Türkiye'ye karşı denizaltılarında yeni torpidolara yer vermeye hazırlandığını ve Piri Reis'i Türk Deniz Filosu'nun Ege'de dengeleri değiştiremeyeceğini yazdı. Ege ve Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki tansiyon yüksekliğini muhafaza ederken Türkiye'nin adımlarını takip eden Yunan basını ise analizlerini ve Atina hükümetinin planlarını sayfalarına taşımaya devam ediyor. Tanea gazetesi Yunanistan'ın iki bin yirmi üçte silahlanma alanında ciddi adımlar atacağını yazarken C N N International'ın Yunanca edisyonu C N N Yunanistan ise Atina'nın Türkiye planını sayfasına taşıdı. Ege'de denemeleri devam eden ve Türkiye'nin havadan bağımsız tahrik sistemli denizaltı projesi kapsamında inşa edilen ilk denizaltı olan T C G Piri Reis'i mercek altına alan gazete, Atina'nın karşı planını yazdı. Haberde donanma Türk denizaltılarını boğmak için kapsamlı bir plana sahip denildi. Atina'nın denizaltılarında yeni torpidolara yer vermeye hazırlandığı ifade edildi. Haberde şu ifadelere yer verildi. Ege'de denemeleri devam eden altı adet tip iki yüz on dört denizaltısının ilki olan T C G Piri Reis'i teslim alan Türkiye, yakında hizmete gireceğini umuyor. Ankara Yunan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın üst düzey kaynaklarının da belirttiği gibi denizaltı filosunu güçlendirmek için önemli bir adım attı. Ancak yine de Ege'nin dibindeki dengeleri değiştiremeyecek. Yunan donanması iki yüz on dört tipi denizaltının Ege ortamında kullanımından elde edilen on beş yıllık değerli harekat tecrübesine ve gerektiğinde Türk denizaltılarını boğmak için kapsamlı bir plana sahiptir. Öncelikle belirtmek gerekir ki Yunan denizaltı ile aynı tip olmasına rağmen Türk versiyonu Yunan versiyonundan farklıdır. Çünkü yerli üretimdir. Tam teşekküllü test edilmediğinden performansı şüpheli elektronik sistemlerle donatılmıştır denildi. Ancak Atina denizaltılarını yeni ağır hizmet tipi torpidolarla donatarak deniz tabanındaki avantajını korumayı planlıyor diyen C N N Yunanistan, önemli gecikmeye rağmen bu plan kapsamında kırk dört adet Sea Hawk Mod dört torpido edinme programının halihazırda devam ettiğini ve ilk partinin iki bin yirmi üçte teslim alınmasının beklendiğini yazdı. Aynı zamanda Yunan cephaneliğinde halihazırda bulunan torpidoların da güncellendiğini, yıl içinde dört adet iki yüz on dört denizaltı ve yükseltilmiş iki yüz dokuza yeni karşı önlemler ve müdahale sistemlerinin kurulmasının planlandığını yazdı. Son olarak Yunan Katimerini gazetesi mülteci krizinde yapay bir canlanma olasılığı olduğunu iddia ederek Atina'nın söz konusu krize karşı tetikte olduğunun altını çizdi. Gazete Erdoğan'ın Yunanistan'a yönelik açıklamaları sonrası Atina'daki alarm durumunun arttığına vurgu yaptı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde başlatılan Tahıl Koridoru Anlaşması'nın yankıları kıtalar ötesinde sürüyor. A B D menşeli politik düşünce kuruluşu Atlantic Council'in son sayısında yer alan iki bin yirmi üç yılında Ukrayna'da iyimser olmak için sekiz neden başlıklı tahlilde Türkiye'nin anahtar rolü üstlendiği belirtildi. Makalede Ukrayna-Rusya savaşının önümüzdeki günlerde sonuçlanacağına yönelik görüş paylaşılırken olası barış müzakerelerinin Türkiye'nin gözetiminde ve desteğiyle gerçekleşeceği vurgulandı. Ankara'nın Moskova ve Kiev arasında yürüttüğü başarılı mekik diplomasisi sonucunda kıtlık tehlikesinin ortadan kalktığı belirtilirken Tahıl Koridoru Anlaşması'na ayrı bir parantez açıldı. Brian Mayford imzalı yazıda Türkiye-Ukrayna tahılını sevk etme anlaşması müzakerelerinde başarılı olmasaydı Ukraynalı çiftçiler daha da çaresiz bir durumda karşı karşıya kalacak ve daha geniş bir bölgede kıtlık çekecekti denildi. Makalenin devamında Türkiye'nin Ukrayna'ya acil elektrik tedarikinde operasyonu hatırlatılıp Bayraktar'ın savaşta dengeleri değiştirdiği şöyle anlatılıyor. Türk Bayraktar silahlı insansız hava araçları savaşın ilk haftalarında kritik bir fark yaratarak Kiev ve Harkov'u Rus işgalinden kurtarmaya yardımcı oldu. Ses getiren metnin son bölümünde Ankara'nın küresel güç olarak öne çıktığının altı çizilirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın stratejik aklından şu sözlerle bahsediliyor. Gerçekten de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her iki tarafı da yönlendirebilecek kadar becerikli tek lider olduğu için şu anda Rusya ile Ukrayna arasında nihai bir barış anlaşmasının arabulucusu niteliğini en çok taşıyan kişi olarak görülüyor. Güney Kıbrıs, Sırbistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ikili savunma anlaşmaları imzaladı. Rum ve Yunan basını bu anlaşmaları Türk revizyonizmine karşı ittifaklar olarak duyurdu. Rum ve Yunanistan basınında çıkan haberlerde şu ifadeler kullanılıyor. Yunanistan'ın Türk revizyonizmi karşısında uyguladığı üçlü planlar inkar edilemez bir şekilde meyvesini verdi. Ancak Güney Kıbrıs müttefik duvarlarını yükseltiyor ve Türkiye'ye karşı caydırıcı gücünü daha da güçlendiriyor. Lefkoşa'nın son altı gün içinde hem Sırbistan hem de Birleşik Arap Emirlikleri ile ikili savunma işbirliği anlaşmaları imzalaması tesadüf değil. Milli Muhafız Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan anlaşmalara ilişkin yazılı açıklama şu şekilde. B A E ile yapılan anlaşma hem Güney Kıbrıs'ta hem de B A E'de ortak eğitimler ve faaliyetler yürütmeyi içeriyor. Bu programda öngörülen eylemlerle Güney Kıbrıs'la B A E arasındaki askeri işbirliği iki ülkenin silahlı kuvvetleri arasındaki mükemmel ilişkileri vurgulayarak önemli ölçüde güçlendirilmiştir. Aynı zamanda Doğu Akdeniz bölgesi ve ötesinde güvenlik ve istikrarını güçlendirme ortak arayışına aktif olarak katkıda bulunan Ulusal Muhafızların Savunma Bakanlığı'nın direktiflerine uygun olarak katıldığı geniş ikili ve çok taraflı uluslararası askeri işbirlikleri ağını yansıtıyor. Sırbistan'la ise hem Güney Kıbrıs'ta hem de Sırbistan'da gerçekleştirilecek ve Güney Kıbrıs'la Sırbistan Cumhuriyeti arasındaki askeri işbirliğini geliştirmeyi amaçlayan bir dizi eylemi içermektedir İfadeleri yer aldı.
Azerbaycan, Fransa parlamentosunda Azerbaycan'a yönelik iftira ve karalama içerikli kampanyaların artmasına ilişkin Fransa'ya nota verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Fransa'nın Azerbaycan'daki Büyükelçisi Anne Boillon'un Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı bildirildi. Açıklamada Fransa parlamentosunda Azerbaycan karşıtı eylemlerin ve karalama kampanyalarından duyulan rahatsızlıktan dolayı Büyükelçi Boillon'a nota verildiği belirtildi. Görüşmede Fransız hükümetinden gerekli adımların atılmamasına karşın çeşitli Fransız siyasi güçler tarafından Azerbaycan'a yönelik açıkça iftira ve ön yargılara dayalı karalama kampanyalarının genişletilmesi ve sürdürülmesinden derin endişe duyulduğuyla yer alan iddiaların kesin olarak reddedildiği ifade edildi. Bu bağlamda birkaç gün önce Fransa parlamentosunda temsil edilen siyasi güçlerin liderleri adına Fransa Cumhurbaşkanı'na hitaben yazılan bir mektupta Azerbaycan'a yönelik asılsız suçlamalarda bulunulmasının, Azerbaycan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saldırı nitelikli adımlar atılması için çağrıda bulunulmasının kabul edilemez olduğu belirtildi. Söz konusu çağrının Fransız parlamentosunun her iki meclisinde Azerbaycan'a yönelik asılsız suçlamalarla dolu kararlar kabul edilmesi de dahil olmak üzere kasıtlı ve sistematik olarak yürütülen birçok Azerbaycan karşıtı çalışmaların ve açıklamaların devamı olduğu da vurgulandı. Görüşmede Azerbaycan'a yönelik karalama kampanyalarının derhal durdurulması için Fransız hükümeti tarafından yeterli önlemlerin alınması gerekildiğine de dikkat çekildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.